Her günümüz ayrı bir dert. Hayat şartları çok sert. Neredeyse olduk pert. Bu hükümet çok namert. Eskiden ev, araba hınırdı emekli olunca. Şimdi çıkamaz olduk pazara, uğramaz olduk kasaba. Kira olmuş 25 bin lira, yetmiyor 16 bin lira. 70 yaşında çalışıyor emekli hala. Emekli hala. Kimse duymuyor emeklinin sesini. Emekli görmedi böyle kötü hükümeti. Kalmadı emeklinin yürüyecek hali. Bitmeyecek mi emeklinin çilesi? Mezarda mı rahat edecek emekli? Kimse duymuyor emeklinin sesini. Emekli görmedi böyle kötü hükümeti. Kalmadı emeklinin yürüyecek hali. Bitmeyecek mi emeklinin çilesi? Mezarda mı rahat edecek emekli?